Merhabalar dostlar, bir Ekim iki bin yirmi dörtte on sekiz otuz dokuzdan itibaren toplam dört tane hisseye arkadaşlar tedbir geldi. Bir tanesi biraz ağır, diğerlerine nazaran çok ağır değil ama arkadaşlar yine de hani, e, göreceli olarak ağır gözüküyor. Borsa İstanbul A Ş BISTECH pay alım satım sistemi duyurusu arkadaşlar. Bakalım pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Tabi bu sistemin amacı ne arkadaşlar? Aşırı oynak hareketlerden küçük yatırımcının zarar görmesini, panikle alıp panikle satmasını engellemek arkadaşlar. Şimdi Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında D Z G Y O arkadaşlar, D Z G O payları iki Ekim iki bin yirmi üçten bir Kasım iki bin yirmi dörde kadar brüt takas uygulanacak. Daha önce kredili işlem yasağı tedbiri de vardı arkadaşlar. Bununla ilgili üzerine bir de brüt takas tedbiri geldi. Hemen diğer hisseye bakalım. Bu da on sekiz kırk dörtte geldi. Yine pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Burada da arkadaşlar Nibaş ve Tera payları. Bakın Nibaş ve Tera payları iki Ekim iki bin yirmi dört tarihli işlemlerden bir Kasım iki bin yirmi dört tarihli işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Bu basit bir tedbir. Çok ciddi bir tedbir değil ama neticede tedbirin ilk basamağı. Ve gelelim arkadaşlar göreceli olarak biraz daha ağır olan hisse hangi tedbir kararı? Marka payları. Marka payları arkadaşlar bir, iki Ekim iki bin yirmi dörtten bir Kasım iki bin yirmi dört tarihine kadar emir paket tedbiri uygulanacak. Şimdi buna arkadaşlar daha önce kredi işlem yasağı vardı. Brüt takas tedbiri de geldi. Bir de üzerine emir paket tedbiri geldi. Toplam üç tedbir üzerine duruyor. Peki ne anlama geliyor? Piyasa emri ve piyasadan limite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayını kısıtlanması uygulamalarını kapsamaktadır diyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada sadece amaç küçük yatırımcıyı korumaya çalışmak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.